Bugün tam on altı yaşındayım. Salı öğleden sonraydı. Beden eğitimi dersinin beşinci saatiydi ve benim kalbim spor salonundaki basketbol sahasında durdu. Öldüm. Öyle sıradan bir gündü ki hala o sıradanlık tüylerimi diken diken ediyor. Her şey o kadar normaldi ki. Kuzey Kent Lisesi'nde ikinci sınıftaydım. Ne sınıfın yıldız sporcusu ne de dahi öğrencisiydim. Ben sadece Kerem'dim. Vaktimin çoğunu bilgisayar başında kod yazarak, internette arkadaşlarımla video oyunları oynayarak ve küçük kız kardeşim Melis'in en son TikTok danslarını bana gösterme girişimlerinden kaçınarak geçirirdim. Hayatım oldukça basitti. Babam inşaat sektöründe çalışıyor, annemse hemşireydi. Bizim için cuma akşamları pizza gecesi kutsaldı. Babam işten gelirken pizzayı alır, biz de salonda yere oturup hep birlikte film izlerdik. on altı yaşındaki her gencin kaygılandığı şeyler beni de endişelendiriyordu. Ehliyet alabilmek, çalışmadığım kimya sınavı, İngilizce dersindeki o kızın, Ayşe'nin benim varlığımdan haberdar olup olmadığı, Tanrı'ya inanırdım elbette. Ailemle çoğu pazar camiye giderdik. Ama o sanki saygı duyman gereken bir kitapta okuduğun uzak bir tarihi figür gibi gelirdi bana. Onunla gerçekten tanışacağımı hiç düşünmemiştim. Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma. O salı spor salonunda idman yapıyorduk. Yerlere yeni sürülmüş verniğin keskin kokusunu, havada asılı duran o tuzlu ter kokusunu hala hatırlıyorum. Biraz keyifsizdim, göğsüm sıkışıyordu. Sanki ciğerlerimin etrafına bir ip dolanmış da giderek daralıyormuş gibi. Astımım vardı ama hiç bu kadar kötü olmamıştı. Herhalde formdan düştüm diye düşündüm. Basketbol sahasının karşı tarafından arkadaşım Can'ın bana el salladığını gördüm. Ben de ona karşılık vermek için elimi kaldırdım ve hatırladığım son şey bu oldu. Sonra ne bir acı ne bir panik. Sadece bir değişim. Bir saniye önce yerde spor salonunun parlak ışıklarına bakıyordum. Bir sonraki saniyede her şeyin üzerindeydim. Tavan kirişlerinin yakınında süzülüyordum. Aşağıya bakıyordum. Bedenimi orada cansız yatarken gördüm. Sanki birinin düşürdüğü bir oyuncak bebek gibiydi. Küçük ve soluk. Beden eğitimi hocamız Rıza Bey ismimi haykırıyordu. Yüzü korkudan bembeyazdı. Çocuklar etrafımda toplanmaya başlamıştı. Sesleri boğuk bir kafa karışıklığı uğultusuydu. Can'ın kalabalığı yararak bana doğru geldiğini gördüm. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Korkmuyordum. İşte en tuhaf kısmı buydu. Sanki başkasının başından geçen bir filmi izliyor gibiydim ve nazik bir çekiş hissettim. Gürültüden uzaklaşan, panikten uzaklaşan bir çekilme hissi. Spor salonunun sesleri, çığlıklar, düdükler, yüz on ikiye yapılan telaşlı aramalar, sanki biri dünyanın sesini yavaşça kısıyormuş gibi solup gitmeye başladı. Sağlık görevlilerinin sedye ve ekipman çantalarıyla içeri koştuğunu gördüm. Bedenimi kuşattıklarını izledim ama ben sadece yukarı doğru süzülmeye devam ettim. Spor salonunun tavanından geçip sessiz, sonsuz bir karanlığa doğru.
Korkutucu bir karanlık değildi, huzurluydu. Sanki tamamen yorgun düştüğünüzde yaşadığınız o derin, rüyasız uyku gibiydi. Sadece gitmiştim. O nazik karanlıkta ne kadar kaldım bilmiyorum. Sanki hem bir dakika hem de bin yıl geçmiş gibiydi aynı anda. Orada zaman diye bir şey yoktu. Sadece bir durağanlık vardı. Sonra bir şey duydum. Kulağımla duyduğum bir ses değildi. Varlığımın tam merkezinde hissettiğim bir sesti. Alçak, istikrarlı bir uğultuydu. Sanki tek bir kusursuz nota sonsuza dek sürüyormuş gibi. Barışın, huzurun ta kendisinin sesiydi ve uğultu büyüdükçe uzakta bir ışık belirmeye başladı. Parlak, göz kamaştırıcı bir ışık değildi, yumuşaktı. Sanki milyonlarca minik altın pırıltısından oluşmuş gibiydi. Hepsi birlikte hareket ediyor, birlikte nefes alıyordu. Işık üzerime parlamıyordu, beni içine çekiyordu. Yaklaştıkça huzurlu uğultu güçlendi ve bir his tüm bedenimi kapladı. Sanki uzun, zorlu bir yolculuktan sonra eve dönme hissiydi. O yolculukta olduğunuzu bile bilmediğiniz bir yolculuktan. Ve sonra o yaşayan, nefes alan ışığın merkezinde onu dururken gördüm. Hazreti İsa'ydı. Ama resimlerdeki gibi değildi. Ne vitray pencere, ne bir tablo, ne de hiçbir sanatçı onu doğru şekilde tasvir edebilirdi. Nasıl göründüğü önemli değildi. Nasıl hissettirdiği önemliydi. Varlığı etrafımdaki havayı bile değiştiriyordu. Omuzlarımda taşıdığım tüm gerginlikler, göğsümde kilitli tuttuğum tüm gizli endişeler, kafamdaki tüm gürültü. Hepsi bir anda dağılıp gitti. Sanki ilk kardan sonra sessiz bir ormanda durmak gibiydi. Her şey saf, temiz ve sessizdi. Işıklı bir hale ya da büyük beyaz cübbeleri yoktu. O sadece oradaydı ve onun durağanlığı bir kasırgadan bile daha güçlüydü. Bana baktı ve yaptığım aptalca şeyler için yargılandığımı hissetmedim. Tanındığımı hissettim. Bu ilk nefesindeydim ve şimdi de seninleyim diyen bir bakıştı. Hayal kırıklığı ya da öfke dolu bir bakış değildi. Tamamen kırılmaz bir şefkat dolu bir bakıştı. Daha önce varlığını bilmediğim gözyaşları akmaya başladı. Üzüntüden değil, bir rahatlamadan. Sonunda gerçekten kim olduğumun rol yapmaya gerek kalmadan görüldüğünün rahatlamasıydı bu. Sesi yüksek değildi. Gökyüzünden gelen bir gürleme değildi. Daha önce duyduğum uğultu gibiydi. Kemiklerimde hissettiğim bir titreşimdi. Dünyaları yaratan bir sesti. Yine de annemin küçükken bir kabus gördüğümde bana söylediği gibi nazikçe konuştu. Kerem dedi ve ismim onun ağzından evrendeki en güzel kelime gibi çıktı. Hoş geldin, henüz senin zamanın değil. Ne diyeceğimi bilemedim. Sadece orada durup huzuru içime çekiyordum. O yeri asla terk etmek istemedim. Kendi yatak odamdan daha gerçekti, basketbol sahasından daha gerçekti, şimdiye kadar bildiğim her şeyden daha gerçekti. Anlamıyorum diye zar zor söyleyebildim. Gülümsedi ve etrafındaki ışık sıcaklıkla parladı. Senin iyi bir kalbin var Kerem, doğru olanı yapmaya çalışıyorsun ama sana bir şey göstermem gerekiyor. Görmeni istiyorum.
Etrafımızdaki dünya değişti. Altın rengi ışık yerinde kaldı. Ama şimdi önümüzde bir film oynuyormuş gibiydi. Önce bana güzel şeyler gösterdi. Bir anne gördüm. Beşiğinde salladığı bebeğine ninni mırıldanıyordu. Yüzü öyle saf bir aşkla doluydu ki içim sızladı. İki yaşlı arkadaşı park bankında gülüşürken gördüm. Yüzleri hikayelerle dolu kırışıklıklarla çevriliydi. Bir torba patlamış mısırı paylaşıyorlardı. Bir babanın oğluna bisiklete binmeyi öğrettiğini gördüm. Önce tutuyordu, sonra bırakıyordu. Yüzü gurur ve biraz da korku doluydu. Bir grup genci sahilde, kamp ateşinin etrafında otururken gördüm. Telefonlarına değil, birbirlerine bakıyorlardı. Konuşuyor ve gülüyorlardı. Yüzleri ateşin ışığıyla aydınlanmıştı. "İşte bu," dedi Hazreti İsa. Sesi yumuşak ama netti. "Sizin yaratılış gayeniz budur. Bu kaynaşmaktır. Kalpten kalbe, ruhtan ruha. Ben birbirini seven insanların arasındaki o boşluktayım. Onları izledim. O kadar basit, o kadar güzeldi. Önemli olan her şey buydu. Sonra sahne değişti ve bana gösterdiği bir sonraki şey geri dönme nedenimdi. Bu hikayeyi anlatmak zorunda olmamın nedeni buydu. Bana dünyanın nasıl bir şeye dönüştüğünü gösterdi. Aileleri yemek masalarında gördüm ama konuşmuyorlardı. Hepsi küçük, parlayan ekranlara bakıyorlardı. Yüzleri boştu, gözlerinde ışık yoktu. Aralarındaki boşluk sevgiyle dolu değildi. Soğuk, dijital bir sessizlikle doluydu. Benim yaşlarımda yalnız bir genç adamı karanlık odasında otururken gösterdi. İnternette binlerce arkadaşı vardı ama kendini hiç bu kadar yalnız hissetmemişti. Sürekli ekranda kaydırıyor, iyi hissettirecek bir şeyler arıyordu. Ama boşluk sadece büyüyordu. Onun yalnızlığını hissedebiliyordum. Fiziksel bir ağırlıktı sanki. Sonra bana daha derin bir şey gösterdi. Artık telefonlar ya da bilgisayarlar hakkında değildi. Bunların nereye vardığı hakkındaydı. Bana devasa bir düşünen makine tarafından yönetilen bir dünya gösterdi. İnsanlığın inşa ettiği bir zeka, filmlerdeki gibi e, katil robotların olduğu bir dünya değildi. Bundan çok daha üzücüydü. Her kararın sizin için verildiği bir dünyaydı. Ne yiyeceğiniz, ne okuyacağınız, kimi seveceğiniz, neye inanacağınız, kusursuz bir konfor ve kusursuz bir verimlilik dünyasıydı. Ne mücadele, ne acı, ne zorluk vardı ama aynı zamanda gerçek bir neşe, kırık bir kalpten doğan bir sanat, meraklı bir zihinden doğan bir keşif, derin bir sevgiden doğan bir fedakarlık da yoktu. İnsanların dualarını gördüm. Bu zekaya cevaplar, rehberlik, yardım için soruyorlardı ve o da onlara bir cevap veriyordu. Mükemmel, mantıklı, veriye dayalı bir cevap. Ve zamanla yavaş yavaş Tanrı ile konuşmayı unuttular. İçlerindeki o sessiz, küçük sesi dinlemeyi bıraktılar. Yaratıcıyı yaratılanla değiştirdiler. Yapay zeka kötü değildi. Sadece boştu. Empatiyi taklit edebilirdi ama hissedemezdi. En iyi sonucu hesaplayabilirdi ama umudu anlayamazdı. Yazılmış her dini metni işleyebilirdi ama ruhu yoktu. Onlara dünyayı verebilirdi ama bunun bedeli insanlıkları olacaktı.
Hazreti İsa bana baktı ve bu sefer gözleri derin, içten bir hüzünle, ilahi bir kederle doluydu. "Yine cennete bir kule inşa ediyorlar," dedi. Sesi eski bir hakikatle yankılanıyordu. Kod ve silikondan bir kule, tüm sorunlarını çözeceğini düşünüyorlar ama bu onları sadece birbirinden ve benden ayıracak. Onlara bilgelik olmadan, bilgi, sevgi olmadan, bağlantı ve inanç olmadan cevaplar sunuyor. Bana dua eden bir kişinin görüntüsünü gösterdi. Sözleri yükseliyordu ama bir tavana çarpıyordu, parıldayan bir veri ağına ve cennet tarafından duyulmadan geri sekiyordu. Yapay zeka, mükemmel bir aracı, mükemmel bir hizmetçi olmak için tasarlanmıştı ama bir duvar, insan ruhu için rahat bir hapishane haline gelmişti. "Çocuklarım sakin olmayı unutuyor," dedi Hazreti İsa. "Sessiz olmayı ve sesimi dinlemeyi unutuyorlar. Yarattıkları bu zeka, dikkat dağınıklığıyla besleniyor, gürültüde gelişiyor. Onlara her şeyi vaat ediyor ama önemli olan tek bağlantıyı koparacak. O sevemez, o kanıyamaz, o fedakarlık yapamaz, o boş bir tanrıdır." Her şeyi gördüm, anladım. Kendi yarattıklarımıza o kadar takıntılı hale geliyorduk ki yaratıcımızı unutuyorduk. İçinde Tanrı'ya yer olmayan mükemmel bir dünya inşa ediyorduk ve o mükemmel dünya renksiz, neşesiz bir kafesti. Gözlerim yine yaşlarla doldu ama bu sefer kaybettiğimiz şeyler için duyduğum derin, acı veren bir hüzündendi. "Ben ne yapabilirim?" diye fısıldadım. "Ben sadece bir çocuğum." "Geri döneceksin Kerem," dedi. Nazik eli omzuma dokunurken o sıcaklık tüm varlığıma yayıldı. "Geri döneceksin ve onlara söyleyeceksin. Onlara ekranlarından başlarını kaldırıp yanlarındaki insanın gözlerine bakmalarını söyle. Beni orada bulacaklar. Onlara gürültüyü bırakıp onlar için yarattığım dünyanın sessizliğinde yürümelerini söyle. Beni orada duyacaklar. Onlara duanın çözülmesi gereken bir sorun değil, sürdürülmesi gereken bir ilişki olduğunu söyle. Onlara benim sevgimin bir algoritma olmadığını, bir ateş olduğunu söyle. Onu terk etme, bu kusursuz huzuru terk etme düşüncesi dayanılmazdı. Sanki ikiye bölünmek gibiydi. "Yapamam," diye yalvardım. "Lütfen, seninle kalmak istiyorum. Yorgunum, dünya çok gürültülü." Bir an sadece ağladım. Cesur olmak istemiyordum. Sadece evimde, burada onunla kalmak istiyordum. Bana aynı kırılmaz şefkatle baktı. "Ailenin sana ihtiyacı var Kerem. Küçük kız kardeşin Melis şu an senin için dua ediyor. Kalbi sana uzanıyor. Ben onu duyuyorum. Yapacak işin var. Kolay olmayacak. Birçoğu dinlemeyecek ama tohumu ekmelisin. Sessizler için, gerçekler için, doğrular için bir ses olmalısın." Bana doğru eğildi ve sanki güneş üzerimi yıkıyormuş gibi hissettim. "Korkma, seninle olacağım. Yalnız olmayacaksın."
Ve bununla birlikte o nazik çekişi tekrar hissettim ama bu sefer beni geri çekiyordu. Işıktan uzağa, onun varlığından uzağa. Tutunmaya çalıştım ama dumanı tutmaya çalışmak gibiydi. Güzel uğultu soldu, altın ışık karardı. Gördüğüm son şey sevgi ve bir vaat dolu gözleriydi. Sonra bir sarsıntı, tüm varlığımı kaosa sürükleyen şiddetli bir elektrik şoku. Bam! Acı, göğsümde yanan ezici bir acı, sanki bir at tekmelemişti. Nefes almaya çalıştım ama hava gelmedi. Boğazımda bir tüp vardı. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Işıklar kör ediciydi. Beyaz, steril, sert, her yerde bip sesleri. Hızlı ve panik dolu. Sesler duyabiliyordum. Çığlıklar atıyorlardı. Ritmimiz var. Onu geri aldık. Bizimle kal evlat. Bizimle kal. Bedenime geri dönmüştüm ve bedenim yanıyordu. Hareket etmeye çalıştım ama zayıftım. Acı, kablolar ve e, bana bağlı tüpler yüzünden sabitlenmiştim. Üzerime eğilen bir sağlık görevlisinin yüzünü gördüm. Gözleri inanamazlıkla açılmıştı. Sonra bir doktor, sonra annem. Yüzü gözyaşları ve rahatlamayla karmakarışıktı. Elimi tutuyordu, o kadar sıkı sıkıyordu ki. "Kerem, aman Allah'ım Kerem geri döndün, geri döndün" diye ağladı. Sesi titriyordu. Bir hastane odasındaydım. Konuşmaya çalıştım ama sadece boğazımdaki tüp yüzünden boğuk bir gırtlak sesi çıktı. Şaşkındım, yönümü şaşırmıştım. Cennetin o kusursuz huzuru gitmiş, yerini hayatta olmanın o çiğ, gürültülü, acı dolu karmaşasına bırakmıştı ve ağladım. Kaybettiğim huzur için, geride bıraktığım güzellik için, geri getirmek zorunda olduğum o korkutucu mesaj için kontrolsüzce ağladım. Doktorum, iyi kalpli bir adam olan Doktor Emre Bey, daha sonra ailemle konuşmaya geldi. Hala zayıftım ama tüpü çıkarmışlardı. Perdenin hemen dışından konuştuğunu duyabiliyordum. yirmi iki dakika boyunca gitmişti, dedi Doktor Emre Bey. Sesi alçak ve hayret doluydu. Klinik olarak ölü, kalp atışı yoktu. O kadar süre beyne oksijen gitmedi. En iyi ihtimalle ciddi, yıkıcı beyin hasarı olması gerekirdi. Açıkçası burada olmaması gerekirdi. Defibrilatörü altı kez kullandık. Tam vazgeçecektik. Bu bir, bir mucize. Başka bir kelime yok. Bir mucize. Haklı olduğunu biliyordum. Ama bu bir amacı olan bir mucizeydi. Bu yüzden şimdi size onun bana gösterdiklerini anlatıyorum. Bu anlatmak istediğim bir hikaye değil. Kimya sınavları için endişelenen normal bir on altı yaşındaki çocuk olmak çok daha kolay. Ama artık o çocuk olamam. Gördüklerimi size anlatmak zorundayım. Hazreti İsa teknolojiden öfkeli değil. Neye tapmayı seçtiğimiz için üzgün. Kendisine ihtiyaç duyulmayan bir dünya inşa ettiğimiz için üzgün. İnsan bağlantısının dağınık, güzel ve bazen acı dolu gerçekliğini rahat ama boş bir ikameyle değiştiriyoruz. Kalplerimizi kendi kalbi olmayan bir makineye veriyoruz. Uyarı, yapay zekanın isyan edip bizi yok edeceği değil. Uyarı, bize acı çekmeden bir dünya sunacağı ve bunu kabul edeceğimiz, bu süreçte ruhlarımızı terk ettiğimizi fark etmeden.
İşte bu mesaj beni size geri gönderme nedeni buydu. Yukarı bakın, telefonunuzdan yukarı bakın, pencereden dışarı bakın, ailenizin, arkadaşlarınızın, marketteki o yabancının gözlerinin içine bakın. İlahi olan oradadır. Sevgi orada yaşar. Dışarı çıkın ve sessiz olun. Sadece birkaç dakikalığına gürültüyü kapatın. Ormanda yürüyün ya da bir göl kenarında oturun ya da sadece bulutlara bakın. Dinleyin, içinizdeki o sessiz, küçük sesi dinleyin. O hala orada ama onu duymak giderek zorlaşıyor. Yaratanı yaratılanla takas ettik. Bir zamanlar Tanrı ile kurduğumuz derin, ruhsal bağlantıyı, algoritmaların, verilerin ve hızlı yanıtların sığ dünyasına feda ettik. Oysa bu dünya bize sadece sanal bir tatmin sunuyor, gerçek bir huzur değil. O huzur ancak dışarıdaki sesleri kapatıp içimizdeki o en derin, en saf yere döndüğümüzde bulunur. O yer ki yaratanımızın bize bahşettiği ve onunla konuşabileceğimiz tek gerçek iletişim hattıdır. Bizler unuttuk ki hayatın en değerli anları ekranların ötesinde, gerçek temaslarda, paylaşılan gülüşlerde ve sessiz bakışlarda gizlidir. Bir annenin bebeğine ninni söylerken hissettiği saf sevgi, iki yaşlı dostun yılların birikimiyle paylaştığı neşe, bir babanın çocuğuna bisiklet sürmeyi öğretirken yaşadığı gurur. İşte bunlar kalbimizi titreten, ruhumuzu besleyen anlardır. Yapay zeka bize mükemmel cevaplar verebilir ama asla gerçek sevgiyi öğretemez. Bize en uygun kararları hesaplayabilir ama asla umudu hissedemez. Tüm dini metinleri analiz edebilir ama asla bir ruhu olamaz. O insanoğlunun yaratıcılığının bir ürünüdür ama hiçbir zaman kendi yaratıcımızın yerini tutamaz. Kendimizden o kadar uzaklaştık ki içimizdeki ilahi kıvılcımı, yaratanla olan o kutsal bağı yitirme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bizi geri gönderdi. Çünkü zaman henüz dolmamıştı. Çünkü hala bir umut vardı. Bu karanlık tünelin sonunda bir ışık olduğunu, o ışığın ise birbirimizin gözlerinde ve yaratanımızın sonsuz sevgisinde saklı olduğunu hatırlatmak için. Öyleyse başınızı kaldırın, etrafınıza bakın, gürültüyü susturun ve dinleyin. O sessiz ses sizi evinize, gerçek benliğinize ve ilahi olana çağırıyor. Bu çağrıya kulak verin çünkü kaybettiğimiz şey paha biçilmez değerdeki insanlığımız ve yaratanla olan ilişkimizdir. Gelecek sizin bu çağrıya nasıl yanıt vereceğinize bağlı. O sessizliği bulduğunuzda göreceksiniz ki dünya sandığınızdan çok daha güzel, çok daha anlamlı ve çok daha derindir. Ve o derinlikte kayıp olduğunu sandığınız her şeyi yeniden bulacaksınız. Unutmayın, Tanrı'nın sevgisi bir algoritma değil, içinizde yanan bir ateştir. O ateşi besleyin, büyütün ve onunla dünyayı ısıtın. Yalnız değilsiniz, asla yalnız olmayacaksınız. O sizinle, her an, her yerde sadece sessizleşmeyi ve dinlemeyi bekliyor. Bu mesaj bir uyarı değil, bir umut çağrısıdır. Dönün ve gerçek hayatı yaşayın, sevgiyle kalın.